Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün sizlerle beraber zeytinyağlı biber dolması yapacağız. Bu yapımda bütün aşamaları tek tek sizinle beraber uygulayacağız. Şimdi burada dolma fıstığımız var. Dolma fıstığımı önce döküyorum tencereme. Burada da Tariş'in sızma zeytinyağı var. Birazcık da yağ koyuyorum. Tabii bu yağ, bu zeytinyağlı dolmaya az gelir. Sonra hep beraber tekrar tekrar ekleyeceğiz. Zaten göreceksiniz ne kadar ekleyeceğimi. Burada da soğanım var. Yani toplam 4 tane soğanımız var büyük. Dolma fıstıkları kavrulduktan sonra 4 tane de soğanımı koyuyorum. Çok değil bu soğan. Zeytinyağlı dolmalarda bol soğan koymak gerekli. Bunu kendine bırakıp küçülene, azalana kadar çok pembeleştirmeden, yakmadan kavuracağım. Şu bardakla beraber bir bardak pirincimi ben sabahleyin şeye koydum, sıcak suya koydum ve sıcak suda da tuz koyaraktan o su soğuyana kadar beklettim, yıkadım ve süzdüm. Şimdi bunu kavuracağım tabii ki. Aynı pilav kavurur gibi. Şu ışığı da yakayım, daha güzel görünsün diye. Şimdi bu soğanı gördüğünüz gibi gayet güzel beyaz bir şekilde sabırla 10-15 dakika kavurdum. Şimdi pirincini kavuracağım. Birazcık daha yağ koyacağım üzerine. Neden baştan yağ koymadım? O yağın fıstığı kavururken, soğanı kavururken çok fazla ısınmasını istemedim. Her zaman için çiğ kalan zeytinyağı, zeytinyağlı yemeklerde daha güzel olur, daha faydalı olur. Soğan bilgisi vermek istiyorum birazcık size. Bu soğanların bazıları göz yakar ve gözyaşı döktürür. Bazıları acı olur, bazıları tatlı olur. Ve halk arasında bilinen bir şey daha vardır. Beyaz soğan acı değil, mor soğan daha acıdır. Hiç alakası yok. Bizim gözlerimizi yaşatan soğanın içindeki sülfürdür. Sülfürü bol olan topraklarda yetişen soğanlar acı olur. Sülfürü az olan topraklarda yetişen soğan tatlı olur. Bir de hasat dönemidir. Hasatını erken ilkbaharda yapılırsa o soğanlar acı olmaz. Şimdi bunu iyice kavuracağım ben. Şu kadar tuz koyacağım şimdilik. Sonra kontrol ederiz tabii ki. 4 tane küp şekerim var. Onu da koyuyorum. İlla da şeker koymak zorunda değilsiniz. Ama zeytinyağlılara genelde tatlılık verilir. Benim de hoşuma gidiyor açıkçası. Şimdi suyunu vereceğim. Ve birazcık pişmeye bırakacağız.
Burada kaynamış suyum var. Bu kadar yeterli. Hafifleteceğim altını. Ağzını kapatacağım. Bir 10 dakika pişireceğim. Birazcık suyunu çekti. Çektiği zaman da şunu yapıyorum. Bir tane amiyantım var benim böyle. Şu amiyantı altına koyuyorum. Altı tutmasın diye. Çok düşük ateşte bunu bir 5 dakikada böyle koyuyorum. Sonra baharatlayacağız ve demlenmeye bırakacağız. Onu da biraz sonra göreceksiniz zaten. Şimdi baharatlarını vereceğiz. Şöyle şu kadar karabiber, tarçın, çok baskın olmasın lütfen. Tarçın yakışıyor. Bu da dolmalık baharatı. Şöyle. Bir maydanozum var. Şöyle kıyılmış. Şurada kuru nanem var. Şöyle 2 tatlı kaşığı yeter. Bir de buna bir tane limon sıkacağım. Evet. Bunu biraz karıştıracağız. Sonra demlenmeye bırakacağım. Bunun gördüğünüz gibi dibinde hiç yağ yok. Yağ ekleyeceğim. Daha yağ istiyor. Şimdi diyeceksiniz ki biz bunun yağını nasıl bileceğiz? Ben size sonuçta bütün bilgileri alta yazacağım. Ama şunu bilin ki bu dolma şimdi içi bittikten sonra şu altta yağın böyle biraz akması lazım. İşte o zaman tamamdır. Bunu demlenmeye bırakacağız bir 20 dakika. Sonra biberlerimizi dolduracağız. Üzümümüzü de ekliyoruz. Kuş üzümü. Ben bu üzümü ıslatmıştım, yıkamıştım. Biraz da suda bekletip sonra süzdüm. İçimiz demlendi. Açıyoruz. Bakın yağı az bunun. Yağ yok. Buna birazcık daha yağ koyacağım ben. Zeytinyağlı tüm yemekleri zeytinyağını kaldırır. Sonra buna doğradığım dereotunu ekleyeceğim. Dereotsuz ve maydanozsuz ben zeytinyağlı bir biber dolması veyahut da yaprak sarmasını düşünemiyorum. Sonra eldivenlerimi takıp biberlerimi dolduracağım.
Sonra üzerine de yağ dökeceğim tabii ki pişerken. Altına bir tane tabak koydum. Biberleri üzerine dizeceğim ki alta koyduğum suyun buharıyla fırında pişsin diye. Eldivenlerimi taktım. Bunları dolduruyorum. Ama çok bastırmadan. Çünkü fırında da pişecek ve o pirinçler tamamen pişmemiş vaziyette. Şöyle birazcık açıklık bırakıyorum ve üzerine bir tane kapak yapıyorum domatesten. Biberlerimizi doldurdum. Üzerine biraz toz şeker serpeceğim. Bunun sebebi fırında piştiği için bu biberlerin o tuhaf tadını kaldırsın, alsın diye. Sadece bu kadar. Aralarına limon sokuşturacağım. Bak can eriğim olsaydı aralarına serpiştirirdim. Çok güzel olurdu. Sonra suyunu vereceğim. Şöyle bir bardak, birazcık da yarıdan az koydum. Bu fırın kağıdını ıslatmıştım. Üzerine kapatacağım. Şöyle. Ve bu kapağı da kapatacağım. Bunu Gaziantep'ten almıştım. Yani Gaziantep kasabımın yanında kendi baharatçı dükkanları var. Orada bütün baharatlarımı onlardan alıyorum. Çünkü onlar o yöreli olduğu için Gaziantep'ten biber salçası, domates salçası, ev yapımı, kırmızı pul biberimi, karabiberimi, bütün baharatlarımı onlardan alıyorum. Buradan da onlara teşekkür ediyorum. Ağzını kapatıyorum ve fırına vereceğim. 180 derecede 40 dakika fırında pişecek. Dolmamız pişti. Tencereden çıkardım. Çıkarmadan önce üst ızgarayı yaktım. Üzerlerini biraz kızarttım. Soğuduktan sonra kabıma aldım. Üzerini streçleyip buzdolabına koyacağım. İyice soğuyunca afiyetle yenecek. Hoşça kalın.